Bir yerde muhabbet yoksa menfaat vardır. Menfaatin olduğu yerde saadet olmaz. Çünkü menfaat insanın gözüne değil cebine baktırır. Çünkü menfaat ancak çıkarlar için insanları bir araya getirir. Çünkü menfaat olursa eğer bu manada yalandan sevgi adına bazı şeyler yansıtılır. Olmazsa eğer o manada şeyler yansıtılmaz. Böyle bir şey yok ama o gün Mekke cahiliyesinde aşksızlık vardı. Vardı da bugün yok mu benim güzel kardeşlerim? Bakın birbirimize selam vermekten korkar hale geldik. İmtina ediyoruz selam vermeye. Sokakta, caddede gördüğümüzde bunu yapmıyoruz. Sarılmıyoruz ya, Müslümanlar olarak birbirimize sarılmıyoruz. Geçen bir vesileyle arkadaşlarıma, kardeşlerime de anlattım. Birine bir cumartesi dersinden sonra sarıldım böyle. Eğildi kulağıma, ne dedi biliyor musunuz? Hocam dedi, yıllardır kimse bana böyle sarılmadı. Sevinmedim, buna üzüldüm. Müslümanlar musafaha yapmaktan bile imtina eder bir hale geldi. Ya biz öyle bir dine inanıyoruz ki bizim terimiz birbirine ilaç. Biz birbirimizin kokusundan iğrenmeyiz. Biz birbirimizin terinden imtina etmeyiz. Çünkü imanın kardeşliğini her şeyin öncesine alırız. Çünkü imanın kardeşliliği bizim için bir lüks değil, imani bir sorumluluktur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği cümle aklımızdan hiç çıkmamalıdır. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Daha ne söylesin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra da bize parolayı da gösteriyor. Size birbirinizi sevdirecek şeyi söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayın. Selamı yayacağız. Çünkü selam kelamı getirecek. O kelam da aramızdaki kardeşliği, muhabbeti daha farklı noktalara taşıyacak. Elimizden geldiğince bunu yapacağız. Yapacağız ki sevgisizlikten damarı çatlayan şu modern çağa sevgi üfleyelim, aşk üfleyelim. Bu manada farklı bir biçimde muhabbet üfleyelim. Dikkat ediyor musunuz? Bakın artık birbirimizden ayrılırken birbirimizi özlemiyoruz. 2-3 gün birbirimizi görmediğimiz zaman ya acıktım ben şu dostuma diyemiyoruz. Sadece biz değil ya, şunlar da var. Evladını gönderiyor mesela üniversite okumaya. Eskiden anneler evlatlarını bir yere gönderince en az bir hafta ağlarlardı. O yok. Eşler birbirlerini özlemiyor. Aradan bir ay geçmiş, 2 ay geçmiş, umrunda değil. Olsa da olur, olmasa da olur.
Farkında mısınız? Artık aşk destanları bile yazılmıyor. Artık onlar da kaldı. Mem ile Zin mesela, Ahmed-i Hane'nin o meşhur eseri, o başka bir şey söylüyor aslında. Yok, artık onlar da kalmadı. Ne Leyla ile Mecnun yazılır, ne başka bir şey yazılır. Yazılamaz. Çünkü bütün sevgiler hepsi sentetik, hepsi sanal. Bunların hakikate dönüşmesi o aşk dediğimiz şeyin üretilmesiyle mümkün. Ama